<laughs>
Ya <laughs> bir dur.
Ha?
Çok bağırıyorsun.
İşaret ediyorsun. Ad- kadının gözleri kapalı. <laughs> Sus.
Bacak mı koyacağız?
Ha.
Böyle makinesi.
Allah'ım ya. Ne kadar?
Senin kulağın kapalı, bizim değil.
Bir su bardağı diyor alt tarafı.
Bağırma.
Kaç para cevizin kilosu biliyor musun abi sen ya? <laughs> Lan sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Allah Allah.
Oldu mu? Atlas.
<laughs> Ana batıkmışlar. Ey, yapış yapış oldun ha.
Ey! Aşkım seni bir öpem.
<laughs> Ya hadi videonu çıkar ya.
Seni bir sevem, seni bir sevem, bir sevem.
Vallahi batırırım şimdi seni ha.
Yağlayacağız onu. Nerede ya?
Ha al. Tamam. <laughs> Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Geldiniz.
Arkadaşlar yine bugün görmedim, duymadım, bilmiyorum videosuyla tekrar karşınızdayız.
Bilmiyorum. Videosu çekiyoruz. Muhteşem saçlarımla.
Şimdi bu videomuzda Sibel'in gözleri kapalı oluyor.
Evet.
Atlas'ın ağzı, benim de kulaklarım. Ee, şeyi ne derler ona?
Tarif kitabı Gökhan'da.
Tarif kitabı bende. Tarifi ben yapacağım. Atlas'ta e, ben Atlas'a söyleyeceğim. Nasıl oluyor lan? Sen de duyuyorsun sonuçta beni, öyle değil mi? O zaman Atlas tarif etmesi lazım. Ne konacak, ne edecek.
Aynen, Atlas'ın tarif etmesi lazım.
Hadi yandı. Atlas, sen orada e, tarif edeceksin kek nasıl olacağını, tamam mı?
Eyvah gene.
Ağzın kapalı bir halde.
Tamam.
Bu arada At, hemen ağzı, Atlas'ın ağzını kapatıyoruz.
Ağzını bantlaman lazım bu arada.
Sibel'in gözlerini kapatıyoruz.
Evet, hadi ben kapatayım mı gözümü?
Gö- kapat. Sen bütün malzemeleri aldın mı?
Evet.
Hmm. Bu arada arkadaşlar ben de bir şey söylemek istiyordum. E, söylemek, söylemek istediğim şey benim de YouTube kanalım olduğunu şimdi.
Söyle bakalım.
E,
Vay, kendine reklam çaktı.
evet. Onu söylemek istiyordum.
Görünüyor mu?
Yo, ben bir şey görmüyorum şu an.
Hı?
Bu şekil yapacağız. Hadi. Ne koyuyorsun buna? Buna şey lazım, çırpıcıyı takmamız lazım fişe. Çırpıcı şurada arkadaydı.
Bir dakika dur ya, benim daha müzik olmadı. Çırpıcıyı buraya niye almadın ki ya?
Arkaya koy dedin ya, açılış yapalım diye. Ha, bunun uçlarını versenize, ben uçlarını lazım takacağım bunu. Ver, ver ben takacağım, ver. Birisi büyük, birisi küçük bunun. Bu büyük olan mı?
Ya bunlar da hep antrik kuntrik şarkılar ya.
Tamam. Bunun fişini takmadın daha değil mi?
Hı. Hı hı.
Evet Atlas, sendeyiz.
<laughs>
Ya <laughs> bir dur.
Hmm.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne koyacak şimdi? Üç tane yumurta alıyor. Sen ellemiyorsun Atlas.
Tamam.
Atlas sen elini koymayacaksın.
Yumurtalar nerede?
Üç tane yumurta alıyorsun. Vaa, torpil yapıyor. Vallahi olmuyor.
Biri burada.
Bir dakika, yumurtaları kırdığında çöpü nereye alacağız? Bir tane çöp tabağı verin, dur.
Şuradan arkadan bir çöp tabağı. Nerede çöp tabağı?
Heh.
Tamam.
Hı hı.
Göremiyorsun değil mi?
Hayır, gözümü kapattım ben bir de.
Görebiliyor musun?
Göremiyorum. Gözümü de kapattım. El yordamıyla.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, olmuş.
Tamam şimdi.
Üç tane yumurta kırıyorum. Sonra bakayım. Söyle.
Hmm.
Çok bağırıyorum bu arada. Çok bağırıyorsun.
Mikserle diyor. Ha, ellerini mi sileceksin? Ha?
Çok bağırıyorsun. Sen.
Ben.
Çok bağırıyorsun.
Ha?
Çok yüksek.
Ee, ellerini temizleyeceksin mi?
Heh.
Ha?
Yok, gerek yok, tamam.
Tamam, ne istiyorsun?
Evet, ne var? Ne, ne yapacağız?
Sen, sen tarif etmiyorsun. <laughs> Ha.
Oğlum şeker koymayacağız mı içine?
Mikser çırpacakmışsın.
Şekersiz mi çırpacağız?
Dur. Dur diyor, dur.
Durdum.
Yanlış okumuş.
Evet.
Hı?
Hani Atlas B nokta yazıyor ya. O bir su bardağıyla toz şeker diyor.
Tamam. Su bardağı şurada bir yerdeydi.
Bekle. Bekle Atlas. Ha.
Bu değil. Evet. Su bardağının birini aldık.
<laughs> Oğlum manyak mısın? İşaret ediyorsun. Ada- kadının gözleri kapalı. <laughs>
Şeker bu mudur?
Atlas işaret ediyorsun. <laughs>
Evet. Çok güzel.
Aa, kulaklar kapalı daha güzelmiş ya.
Evet. Şimdi dur şunu çekeyim de millet de görsün ne yapıyoruz biz burada. Bunun içinde kaşık var mıydı? Var.
Hı hı. Hı hı.
Şeker.
Oo, bravo. Bravo. Gayet güzel yapıyor.
Hı. Hı.
Bir su bardağı mı?
Hı hı. Hı hı.
Atlas sen yardım etmiyorsun. Sen sadece söyle. I, oğlum el kol sallıyor da dangalak görüyor mu seni? <laughs> Eee ortalığı durmadan etti. Ben bu kadar batırmadım ortalığı. Tamam bekle. Şimdi gözleri görmediği için ben veriyorum. Evet. <laughs> Bakayım dedim acaba hissettiğim yerleri kapalı mı?
Gözüm kapalı, kulağım değil.
Şimdi bunu nereden hissedeceğim tam olduğunu? Atlas.
Bunu bak şimdi.
İyice çırpacak diyor oğlum.
İyice çırpacağım bunu, bak rengi böyle beyazımsı bir şey olacak, tamam mı? Rengi değişecek ve biraz çoğalacak.
Ne dedi lan? Dur, stop, stop.
Yeterli mi? Sanmıyorum ama. Nasıl elleyeceğim bunu, elleyemiyorum. Rengi değişti mi? Çoğaldı mı?
Olmuş, olmuş diyor. Ne kadar olması lazım?
İyi. İki, iki dakika bence çırpmak lazım. Çırpayım biraz da sonra yapalım gerisi.
Kendi kendine bir şeyler yapıyor. <laughs> Sen görüyor musun lan yoksa? Ha?
Benim gözüm kapalı.
Kendi gözlerinle mi kapalı?
Evet.
Ha.
Tamam. Şimdi ne koyacağız? Atlas.
Süt alacakmışsın, süt.
Süt. Neredesin?
O süt değil. Oğlum sütü gerek var lan, yazıktır ha. Ne kadar koyacak süt? Oğlum burada bardak var ya lan.
Onunla un koyacağım ya sonra.
Ha. Ne kadar koyacakmış?
Ne kadar koyacağız? Dört bardak.
Yarısı kadar mı? Oğlum bir bölü iki yazıyor, görmüyor musun? Ha. Bir su bardağı süt.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Tamam aşkım, tamam oldu.
Ya dökene kadar uğraşıyorsun ondan sonra.
Evet doğru. Dök. Dök.
Mhm.
Dök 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 dök.
Dışarı mı gidiyor lan? Niye böyle ses yapıyor?
Gayet güzel döküyorsun. Evet. Döksene be. Ha?
Tamam, sütü döktük şimdi.
Evet. Bir tane su tamam mı süt? Tamam mı?
Mhm.
Bunu alıver.
Mhm.
Başka? Başka ne koyacağız?
Şimdi
Mm.
bir bölü iki su, su bardağıyla sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Ver sıvı yağı.
Tamam. Sıvı yağı verir misin? Bayağı uzaktaydı çünkü. bir bölü iki onu nasıl yapacağım şimdi?
Ha?
Mm.
Bu ıslak olan mıydı?
bir bölü iki diyor.
Şimdi dur. Parmağımı sokacağım mecburen buna. Ellerim temiz. Ama yağlanacak sonra parmağım. Dur şimdi bu bütün parmak.
<laughs>
Bu yarım parmak. Şuraya kadar koyacağız. Oldu mu lan?
Biz söyleyemeyiz arkadaş. Dök dök dök. Dök daha az oldu az. Dök dök dök. Tamam. Oo, oo.
İyice sıvı yağı ben hissetmiyorum ki.
Tamam bir bölü iki işte.
Yarım yani.
Mhm.
He he.
Eminsiniz. Son kararınız.
Vay be. Hiç dışarıya milim akıtmadı ha. Hiçbir şey. Hiç ortalık tertemiz.
Yağ döküldü mü bu arada?
<laughs>
Ben kapağını açmış mıydım yağının? Açmışım.
Mm. Mm.
Dur oğlum daha bak orada ne diyor?
Buna yağ koy, emin misiniz ya?
Daha bir tane daha var ya. Ha tamam.
Ha, tamam koymuşuz.
Elle çırp diyor.
Mm.
Elle olur mu ya? Makineyledir o. Şu ellerimi bir verir misin sarı bezi bir sileyim.
Mhm.
Yağlandı.
Ulan o masası şey, öbürünü <laughs> vereceksin. Hıyarası. Ha öbürünü, ha onu ver.
Mhm.
Kaşığı ver şimdi. Sen silmiyorsun. Sen hiçbir şey ellemiyorsun.
Makine lazım ya. Makineyle değil mi?
Ne istiyorsun? Elle çırp yazıyor, elle.
Mhm. Mhm.
Şimdi ne gülüyorsunuz ya? Ne oluyor?
Ha?
Bir şey yapıyorsunuz siz ama.
At. Şarkı dinliyorum, şarkı.
Heh. Ne oldu Atlas? Ne yapacağız?
Sen sus lan. Sus.
Bacak mı koyacağız?
<laughs>
Ne koyacağız oğlum anlamadım.
İki buçuk su bardağı un.
Un. Un şurada ileride bir yerdeydi. Kuru bardağı. Tamam. Bu ne? Ha,
Aldım ben ondan, aldım. İki buçuk su bardağı. İki buçuk su bardağı koyacaksın ha.
Tamam. Yedi buçuk.
Tamam.
Havlum düştü galiba.
Ben şöyle ne oldu? Saydım ben şöyle ne oldu?
Saydım her gün aynı dön.
Ben...
Oldu mu lan? Koyayım biraz daha.
<laughs> Atlas sen ağzını açamıyorsun. Tamam oldu oldu. Tamam. Süper.
Sırf sen çırpın diye yapıyorum. İki bardak oldu.
Kaçıncıyı dolduruyor bu ya?
İki buçuk koyacağız ya.
Al. Ya, yarım. Biraz daha. Biraz daha koy.
Yarım oldu ya, tamam.
Yeter mi?
Buna bir de şey koymayacağız mı şimdi? Şunu alır mısın? Şu da onun kapağı. Nerede şey?
Bu değil miydi lan bunun?
Yumuşatıcı diyecektim. Yumuşatıcı <laughs> nerede?
Neyse. Ya bu değilmiş. Bu değilmiş.
Kabartma tozu nerede?
Ha.
Kabartma tozu. Koymayacağız mı?
Ha.
Kabartma tozu yok mu?
Vanilya mı? Hangisi? Vallahi ortalık savaş alanına döndü.
Neyse ben bunu bir karıştırayım.
Hangisi Atlas?
Kabartma tozu mu? Vanilya mı?
Ha?
Ne koyacağız?
Bak bir. Şu mu? Vanilya mı? Çok pis koparım ha.
Bana niye vermedin? Ben yapacaktım.
Vanilyadan mı?
Ben yapacaktım. Ben ben.
Al.
Vanilin mi koyacağız şimdi?
Ya bu kadın milleti kokusundan anlıyor ya.
Kab Kabartma tozu.
Vanilya da mı koyacak? Ha, al.
Hı hı.
Vanilya bu.
Hı hı.
Evet bu. Az önceki niye vanilyaya koktu?
Ben bu kadar çok... Ha?
Az önceki niye vanilya gibi koktu?
Tamam mı? Şimdi? Elle mi?
Hı hı.
Kaç gece oldu saydım ben. İstersen
Atlas başka ne koyacağız?
saydım. Sonra ne yapıyor Atlas?
Yoruldum. Evet.
Tarçın mı koyacak? Tamam, ver bu tarafa.
Tarçın. Evet. Yemek yemek kaşığı vereceksin mi?
Ne kadar koyacak?
Ya da dur elimle koyarım ben.
He?
Ne kadar?
Hı hı.
Bir çimdik. Bir kaşık. Ne kadar?
Bir silim, bir silme yemek kaşığı koyacakmışsın ha.
Yemek kaşığı. Tamam.
Silme koyacakmışsın. He he. Çok oldu çok.
İyi mi?
He. Tamam. Süper. Malzemeleri topluyoruz. Mis gibi tarçın koktu. Sonraki
Ben çok seviyorum tarçını. Sonra?
Hı hı.
Ceviz mi?
bir su bardağı dövülmüş ceviz.
Şurada arkada makine vardı, verecek misin makineyi?
Ver açayım, dur, dökeceksin ortalığa, dur. Al. Al. <laughs> Ya elleri batık batık, tişörtün ağzına sıçtın ya.
Oh ya. Makineyi versene arkada.
Ha?
Makine.
Makine mi?
He.
Ne makinesi? Ha.
Böyle makinesi.
Allah'ım ya. Kırma makinesi tarzı şekli bak ya.
Yapan makine var ya.
Al.
Tamam. Bunu götür.
Kablolar kısa geldiği için böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Yavaş, elini fazla sokma, bıçak var içinde. Ne kadar koyacakmış Atlas? Lan fazla ceviz harcama bari, bunu yiyemeyiz falan. Yeter yeter. Oo, oo, oo.
Oo, tamam ben.
Yeter diyor, yeter. Ne kadar?
Senin kulağın kapalı, bizim değil.
Bir su bardağı diyor alt tarafı.
Bağırma.
Kaç para cevizin kilosu biliyor musun abi sen ya? Tamam mı? Basayım. Taktım. Dur, o elektrik olduğu için ben takayım onu, dur. Lan ceviz sokmuşsun oraya ya.
O,
Atlas oradan bir tane bıçak gibi bir şey var.
oturmadı ya.
İnce uçlu, ince uçlu bir şey var. Allah'ını seversen ince uçlu bıçağa bak lan.
Arkada arkada şurada arkadan al. İnce uçlu bıçak.
Hayret bir şeysin ya.
İyi ki gözü Atlas'ın görüyor da.
Aha, şey, evdeki en kalın uçlu bıçağı verdi ya. Dur sokma elini, bıçak var dur.
Tamam.
Dur diyorum lan, dur. Heh, oldu.
<laughs> Lan sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Allah Allah.
Oldu mu?
Olmadı. Biraz daha olması lazım. Yo yo iyi, yemek için iyi.
İyice un gibi olmasın ama.
İyi iyi. Elini kesersin bak, dikkat et. Arkadaşlar bunları biz kaldırıyoruz ortadan. Çünkü gözleri kapalı.
Bıçak mıçak aynen kaldır.
Bunu kaldırayım ortadan. Oraya oku, oraya.
Başka?
Hey, oraya oku. Ne koyacak şimdi? Ha, elle karıştır diyor.
Tamam karıştırdım. Başka? Atlas.
<laughs> Ana batıkmışlar. Ey, yapış yapış oldun ha.
Ey! Aşkım seni bir öpem.
<laughs> Ya hadi videonu çıkar ya.
Seni bir seven, seni bir seven, bir seven.
Vallahi batırırım şimdi seni ha. Söylemedi deme. Bak batırırım. Her taraf oldu ha.
Hadi.
Vallahi.
Alo. Oğlum gittin mi? Burada mısın? Havuç mu?
Havuç koyacakmışsın diyor. Evet, ne kadar Atlas? He? Üç tane rendelenmiş havuç. Suyu sıkılmış olacakmış.
Bizde rendelenmişi var.
Ya koy işte öyle.
Versene oğlum.
Az gelecek lan. Az.
Oğlum azıcık o.
Üç tane havuç değil mi oğlum? Bir havuç daha at ha. Tamam. Süper.
Oğlum ver, bizzat bir yudum kaldı.
Yeter kız. Yeter diyor. Yeter diyor.
Yeter mi? İyi tamam.
Yeter mi? Tamam. Elle çırpacakmışsın yine.
Kakılmıştır benim adım.
Fırın, fırın kaç derecede?
Ha, fırını açmadık.
Atlas.
Yüz, yüz, yüz kaç derece?
Hop koçum. Çevir oradan yüz altmış dereceyi. yüz altmış dereceye çevir.
yüz altmış mı?
Çevir çevir.
Normalde yüz yetmiş beş oluyor ama.
Çevir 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 çevir. Hop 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 hop. Bak aşağıda yazıyor dereceleri bak.
Çevir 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 döndür.
Oğlum etrafında yazıyor, görmüyor musun?
Evir çevir evir çevir döndür.
He? yüz altmış. Gri çizgiyi yüz altmışa getireceksin. Oğlum sayılardan mı haberin yok senin ya?
Oğlum bak soldaki sağ, sağ tarafta iki düğme var ya.
Allah Allah. Orada da ikili bir kere bir kere çevir. Öbür düğmeyi bir kere.
Bir, de, bir dakika dur, bir dakika. Atlas sağdaki düğmeyi yüz altmış, yüz elliden sonra bir kırtık bir çizgi getireceğim.
Tamam. Oldu.
İkinci düğmeyi de bir kere çevireceğim.
Tamam yaptı yaptı tamam ya. Altlı üstüyü açacaksın değil mi? Altlı üstüyü açacaksın.
Altlı üstü ilk olan. Evet.
Atlas okey işareti yapıyor, gördün mü?
Tamam.
<laughs>
Oldu mu?
Hı hı.
Bu kadar mı malzeme? Tamam. Şeyi verin. Yağlayacağız onu. Nerede ya?
Ha, al. Tamam. <laughs>
Yağ nerede?
Ne arıyorsun?
Yağ, yağ.
Ha?
Yağ. Yağ lazım. Yağ, yağ.
Ne lan?
Kapatabilirsin.
Tamam, yağlandı.
Bu işte bir gariplik var. Çok yoğun oldu.
Gayet karışmış. Aa, içine şey atmayı unuttuk.
Ne?
Tuz. <laughs>
Ya. Ne oldu? Dışarı mı gitti bu?
Ha?
Ha, tamam. İçindekilerin hepsini dökebildin mi Atlas?
Tamam, oldu.
Nereye gitti o ya? Heh.
<laughs> Ne yapacaksın? Üstüne mi atalım?
Fırına koyacağız şimdi. Neyi be?
Ha? Yok oğlum, ne? Bu kadar mı? Ha? Tamam, ne yazıyor? Ha, fırına atın diyor. Ama bu tehlikeli bir şey. Ben atayım fırına. Şimdi videoyu burada durduruyoruz.
Yo, ben atarım ya.
Ben duymuyorum ki hiçbir şey ya.
Ben, şş, ben, ben koyarım.
Ha? Sen mi koyacaksın?
He.
İyi, hadi bakalım git koy. <laughs> Hadi bakalım. Kendine güvendi aslan parçası. <laughs>
Atlas yerinde otur sen. Bir yere gitme. Neredesin?
Hı? Hı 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 hı.
Böyle şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Oldu mu?
Hı hı.
Evet, bravo diyoruz. Bravo, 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 bravo. Evet arkadaşlar, şimdi kulağımızı açalım.
Ben şurada bir elimi yıkayacağım. Ne olmuş burada ya?
Sen gözlerini açtın mı?
Açmadım. Da elimi yıkayacağım. Nereye geldim ben?
Tamam gel bir dakika şimdi, gel buraya.
Hı? Burada. Bak burada.
Gel bir gel.
Dur, elimi, elimi yıkayayım, elimi.
Alo.
Hı hı.
Tamam yıkama diye diyorum. Gel bir dakika gel.
Heh.
Sen de otur yerine. Tamam. Evet, Atlas da ağzını açtı zaten. Şimdi Sibel'in de gözlerini açıyoruz. En son kekin yapılmış halini de e, çekeceğiz. Şu anda keki pişmeye koyduk. Sonuçta o süre zarfında... Ana, biz neye konuşuyoruz? Kamerayı fır... dur açma oğlum, dur, fırını çevirdik unuttuk. Evet arkadaşlar, şimdi fırına keki attık. Ee, bakalım Sibel'in yapmış olduğu kek ne kadar güzel olmuş olacak. Şimdi ben kulaklıkları çıkardım. Ee, Atlas da ağzını açtı. Sibel'in de şimdi gözlerini açıyoruz. Ee, yaptığı şeye bir baksın ortama. Ben bu kadar batırmadım ortalığa.
Cidden ya.
Şimdi arkadaşlar e, kekimizi yaptıktan sonra en son aşamasını, en son nasıl oldu bakalım, e, kendi kendine yaptığı, yapmaya çalıştı. Nasıl oldu göreceğiz. Videodan ayrılmayın. Takipte kalın.
Hadi bakalım nasıl bir şey oldu. Göreceğiz.
Görüyoruz birazdan. Ne kadar zaman pişecek bu?
Bu kaç dakika yazıyor Atlas?
Ha?
Kaç dakika yazıyor?
Kaç dakika yazıyor? Yazmıyor.
Yani pişene kadar.
Vallahi şarkı dinle, ben dinleyen olduğum için çok memnun kaldıydım. Bakalım gözler kapalıyken şu an biraz dinlenmesi lazımmış kekin ama biz şimdi video için
Evet, biraz aceleciyiz şu anda.
acele ediyoruz yani.
Keselim bakalım.
Atlas sence nasıl olmuştur?
Güzel.
Hı?
Unlar tam karışmamış <laughs> galiba ama.
Ay pardon. Abo bu parçaları kim yiyecek lan? Hemen ucundan tadımlık yapsaydın ya.
Tamam, şöyle keseyim o zaman.
Heh. Pişmiş mi tam bir onu gösterelim. Çıkmıyor.
Dur, bıçakla olmayacak.
Çizeceksin. Sıcaktır oğlum. Yanarsın. Senin malzeme çıkarma şeyin vardı.
İşte onu arıyorum da. Şunu da çıkartayım. Küçük birer tabak alın isterseniz. Sıcaktır çünkü.
Bakın arkadaşlar. Abo yanıyor. Yanıyor.
Yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Bak sizin için sıcağı sıcağına deniyoruz.
Ha.
Çok sıcak. Dikkatli olun. Şöyle.
Bence ben beğendim, güzel olmuş.
Yumuş yumuş çok güzel.
Bunu koyacağım tekrar buraya, sonra yiyeceğim çünkü yanıyor. Ama güzel. Sence Atlas?
Çok güzel.
Atlas da beğendi.
Çok sıcak.
Çok sıcak olduğunu belirtiyor. Dur ben e, altyazı yapayım.
Hmm.
<laughs>
Sanki şeker az olmuş ama çok güzel.
Valla bence tam güzel.
Güzel. Beğendim.
Ne diyoruz?
Güzel olmuş.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.